Sevgili izleyenler, reklamların ardından yine sizlerle birlikteyiz. Efendim, geçtiğimiz hafta içerisinde DIY Center'a konuk olduk ve bambaşka bir modanın etkisi altında kalan bir sektörü inceledik. Duvar taşları, duvar fayansları da modanın etkisinde kalmış, desen desen, renk renk ortaya çıkmış. Ümit Bey'le, işin uzmanıyla sizler için konuştuk.
Günümüzde moda yaşamın her alanında kendini hissettiriyor. Modanın etki alanına ev dekorasyon malzemeleri dahi giriyor. Özellikle duvar fayansları gerek ebat gerekse de desen ve tasarım olarak bir hayli gelişme göstermiş durumda. DIY Center'da bu hafta moda ve dekorasyon malzemelerinin ilişkisini konuşacağız.
Sevgili izleyenler, sadece elbiselerin bir modası yok. Aynı zamanda ev dekorasyonunda kullanılan ürünlerin de her yıl bir modası var ve o moda her yıl değişiyor. Ümit Bey, DIY Center'la birlikte geçtiğimiz haftalarda İtalya'da fuardaydı.
Evet.
Ve fayanslar, yeni moda fayanslar çıkmış, öyle değil mi?
Yeni moda, evet. Evet, bunlar biliyorsunuz yani teknoloji hiçbir zaman yerinde durmuyor. Sürekli kendini yeniliyor. Yenilediği için de insanların değişkenlik üretimine göre, isteğine, talebine göre yeni üretimler yapılıyor biliyorsunuz. Ve biz de bu seneki fuardaki katılımımızda seçtiğimiz ürünler bugün showroom'umuza girdi. Seyircilerimiz sanırım arka planda göreceklerdir. Bunlar bu seneki fuardaki ürün çeşitlerinden bazıları. Bununla birlikte yine ürünlerimizin devamı, aynı farklı firmalardan aldığımız ürünlerin devamı haftaya yine girecektir.
Peki Ümit Bey, bu bahsettiğimiz şeyler anladığım kadarıyla fayanslar ve duvarlarda kullanılan fayanslar.
Evet, bunların hepsi duvar fayansı.
Bilgilerini alabilir miyiz sizden?
Şimdi bu fayanslar bildiğiniz gibi Surface'e dekorlu fayanslar ve bunlar genelde duvarlarda çok değişken bir özelliğe sahip. Çünkü gördüğünüz gibi zikzaklı desenli baskı bunlar. Bunlar genelde mutfaklarda, banyolarda ve hatta coffee shop ve restoranların dekorla bezenli duvarlarında kendini çok güzel gösterebilecek fayanslardır. O yüzden yani bunların kullanıldığı yerler açıkçası çok da önemli. Müşteriler için seçeceği yerler çok önemli. Çünkü bunların kendini gösterdiği yerler genelde ana temel duvarlardır. Özellikle iş yerlerinden bahsediyorum, restoranlarda. Ve bunların gösterilişi çok parlak ve glossy tile'dır. O nedenle inşallah birkaç müşterimiz alır ve çekimlerini birlikte evlerinde yaparız. Daha canlı örneklerini seyircilerimize sunmuş oluruz.
The only guidance that I keep
Firmanın bu alanda showroom'a sahip olması işi kolaylaştıran önemli bir avantaj.
the songs
Sevgili izleyenler, şimdi sizlere o fayansları biraz daha yakından tanıtacağız. Ümit Bey, şöyle hem kalitesini hem de yüzeyinden bahsederek özellikleri nelerdir?
Şimdi bunlar özellikleri şekil olarak, size olarak hepsi aynı. Fakat değişkenlik olarak sadece üzerindeki baskı deseni ve modelleri farklı. Şimdi gördüğünüz gibi kimisi baklava desenli, kimisi bu şekilde kendinden dekorlu ve desenli içerisinde değişik motiflerden oluşmuş taşlar.
Oluşmuş. Kareler.
Bu da aynı şekilde küçük şekillerde kesilmiş pre-pack mozaik dediğimiz desende bir taş. Bu da onun değişken şeklinde birisi mavi desende her renge banyoya, mutfağa veya coffee shop'taki desenlere uydurabileceğimiz türden taşlardır. Yine şöyle geleceğimiz zaman değişken bu senenin en çok modası olan kırmızı ve beyazı biz biraz ağır planda tuttuk bu sene. Umarım seyircilerimiz de bizimle hemfikir olurlar kullandıkları yerlerde. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada biraz daha bombeli, böyle içinden kendinden desenli tonda yine kırmızı ve beyaz moda, bu yılki moda taşlardan bazıları. Yine burada krem ve beyaz tonunda yeni değişken türde iki taşımız daha var. Ve ayrıca bu seneki shoplarda ve özellikle coffee shoplarda diyeyim, zeminlerinde genelde ahşap türü çok moda. Ve biz de buna istinaden şimdi şurada göreceğimiz 3 çeşit taş getirdik. Umarım bunlar yani yapanları, bakın gördüğünüz gibi taştır.
Bunlar şimdi taş mı, ahşap mı?
Bunlar laminate benziyor. Ama bunların hepsi taş. Şu 3 taş özellikle bugün geldi bunlar. Baktığınız zaman çok güzel bir şekli var. Biraz daha ince kesilmiş. Size'ları 20,5'a 61,5. Yani döşendiği zaman özellikle brick design döşeniyor bu. Tuğla desenli ve çok güzel bir dizayn çıkıyor ortaya. Yani bunlar bu senenin ben modası olacağına inanıyorum. İnşallah
Peki kalitelerini de soralım.
kaliteleri çok güzel. Şimdi bakın bunlar porselen tipinde taş. Az önce baktık duvar taşlarımızın hepsi seramikti. Fakat yer taşları biraz daha yerin yükü ağır olduğu için porselen türünde üretiliyor. Dayanıklılığı biraz daha fazla oluyor. O nedenle yani hiçbir sorun yaşayacaklarına ben müşterilerimizin garantisini veriyorum. Gelip kullanmalarını ve çok güzel bir dizaynla shoplarını dekor etmelerini istiyoruz yeni yıla girerken.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz az önce de söyledim. Moda sadece elbiselerde değil, aynı zamanda evlerimizin inşaatında kullanmış olduğumuz duvar veya yer fayanslarında da geçerli olabiliyor. Bu yılın modası daha canlı renkler ve dekorlu taşlar. Evet. Gelin DIY Center'a, kararı kendiniz verin.
Ve tabii vatandaşı ilgilendiren en önemli kısım ödeme. Tasarım harikası bu ürünlere sahip olmak tahmin edildiği kadar zor değil.
Londra Mahallesi'nin izleyicileri, DIY Center'da alışveriş yapmak büyük bir keyif. Çünkü buraya geldiğinizde cebinizdeki bütün parayı çıkartıp masaya koymanız gerekmiyor. Türkiye'de olduğu gibi taksitli alışveriş yapma keyfi var. Ve nasıl gidiyor?
Evet. Valla şu son 2 ayda biz başladık. Şu anda gerçekten çok iyi bir verim elde ettik bu satışlar konusunda. Çünkü insanlarımız biliyorsunuz taksit deyince Türkiye'deki gibi Hemen bize ödeyeceklerini zannediyorlar. Fakat sistemi biz ona anlatınca daha cazip geliyor. Çünkü bizimle muhatap olmuyorlar. Tamamen bankalarıyla finans kampanyası muhatap oluyor. Biz sadece burada kredi süreçlerini yapıyoruz. Eğer geçerlerse depozitini ödüyorlar. Kalan bakiyesini belirlenen eşitler taksitler halinde işte 12 aylık, 18 aylık veya 24 aylık taksitler halinde bankaya ödüyorlar. Yani hiç bizimle muhatap olmuyorlar veya X bir kişiyle muhatap olmuyorlar. Direkt bankalarından otomatik direct debit olarak sisteme geçiyor.
Peki Ümit Bey, şu an güzel bir mutfağın önünde duruyoruz. Bu mutfaklara ilişkin Ümit Bey'in bir de yeni yıl sürprizi olacak.
Evet. Sürpriz olacak. Evet.
Sürprizi almayalım, sürprizin haberini alalım sizden. Ne olacak yeni yılda?
Evet. Yeni yılda mutfaklarını yenilemek isteyen izleyicilerimize çok özel indirimlerimiz olacak. Özellikle sizin aracılığınızla gelenlerde yeni bir süper bir indirim yapacağız. Ve bunu da sürpriz olarak söylüyoruz ama rakamı gelen izleyicilerimize sürpriz olsun.
Güzel bir ev, mutlu bir yuvanın temelini oluşturuyor. Evinize önem gösterin.